Bir kardeşimiz telefon ediyor. Kızını nişanlayacakmış. Aman ha demişler, salı günü olmaz. Tam salıya karar vermişler. Soruyor, salıda ne var? Biz dedik ki, salıda ne var biliyor musun kardeşim? Salıda hayır var. Salı Allah'ın bir muteber günü. Salının neresini tenkit edeceğiz? Salının neresine olmaz diyeceğiz? Bir misal daha var, kesin bir misal. Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri İstanbul'u salı günü fethetti. Bir hayır numunesi olmak üzere. Varsa bir şey, insanlarda kardeşim, günlerin biraz daha hayırlısı olanı, hayırlı olanı vardır. Günlerin biraz daha üstün olanı vardır. Ama günlerin çirkini yok. Bazı özel günler var. Mesela Müslümanların bayramı olan Cuma günü. 7 günün en hayırlısı. Sayılı bayram günlerinden, Müslümanların sayılı bayram günlerinden, sayılı muteber günlerden birisi. Yahudilerinki mesela cumartesi, Hristiyanlarınki pazar. Yani onlar da uğursuz değil. Orada biri diyor ki yine bak yine telefon birisi istiğfarlar hakkında bazı günler yapılmaz diyorlar. Ne diyorsun? Böyle şeyler, uydurmalar kardeşim. Milletin gönlünü bulandırmaya hiç aklımız yok. Ta Adem atamızdan beri. Bakınız. Vurgulayarak, üzerine basa basa söylüyorum. Ta Adem atamızdan beri Allah'ın tevbe kapıları kapandığı bir saniye yok. Nasıl olur? İstiğfar orada kesilir. Allah'ın tövbesi, Allah'tan af dileme hususu ve keyfiyeti orada durdurulur. Hangi noktada olursan ol abi, hangi saniyede olursan ol, Allah'tan özür dilemen lazımsa, Allah'tan özür dilemek senin üzerine bir iyilik, bir güzellik getirecekse ve sen o özür dilemekle Hakk'a yakın olacaksan ve ulû kalb ile, hulûs cenab ile gerçek manada ihlas ile tevbe edeceksen, onun günü saati olmaz. Evet, bazı günlerde, bazı saatlerde, bazı anlarda tövbe etmek yanlışmış. Ne olur mu ya? Bak Resulullah'tan beri demiyorum ben. Ta Adem atamızdan beri Allah'ın tövbe kapısının kapalı olduğu gün yok, saniye yok. Bunlar hep bizi meşgul eden hususlar.